Evet değerli Tekno Düşünce takipçileri, hepinize selamlar. Ee, bugün sizlere ailemizin muhabbetini, yani Tekno Düşünce'nin muhabbetini, sohbetini arttırabilmek için e, yaptığımız bir Discord sunucusundan bahsedeceğim. İlk defa bu e, sunucunun reklamını bir video olarak yapıyorum. Kendi sunucumuz bizzat ben kurdum, botlarını ben ayarladım, <clears throat> odalarını ben kurdum. Ama e, bir iki videomuzun altında yorumlarda e, bu sunucuyu paylaştım ve bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar hemen aramıza katıldılar. Şöyle görüyorsunuz, şu arkadaşımız da e, katıldı ama kaydını henüz yapamadık. Şöyle e, şu da zaten kardeşim. Bunlar da yönetimden arkadaşlarım. Bu da bir e, arkadaşım ama V I P üye. Yani e, şöyle daha reklam yapmamamıza rağmen burada çok güzel bir sohbet ortamı oluştu. Bunun için bir eksiğimiz var. Daha güzel sohbet ortamı için. Bu da geri kalan üyelerimiz, geri kalan abonelerimiz. Yani sizlersiniz. E, bu sunucuya geldiğiniz zaman ben size sırayla e, şimdi anlatacağım. Görüyorsunuz şöyle zaten daha önce de muhabbetimizi. Siz e, sunucumuza geldiğinizde hoş geldiniz isimli odadan e, şöyle bir bildirim alıyorsunuz kendi adınıza. Burada lütfen soldan herhangi bir kayıt odasına geçiniz yazıyor bakın. Ben zaten elimden geldiği kadar hani burayı boş bırakmamaya çalışıyorum. Geldiğiniz zaman sırasıyla kayıt bir, kayıt iki, kayıt üç odalarımızı görüyorsunuz. Eğer üç odada doluysa lütfen bekleyin. Daha sonra ben sizi zaten o odaya alırım. Kayıt olduğunuz zaman kaydınızı yaparken ilk olarak sizden istediğimiz YouTube kanalımıza abone misiniz değil misiniz? Bunu istiyoruz. Ee, zaten size güveniyoruz. Yani abone olduysanız olmuşsunuzdur. Herhangi bir ekran fotoğrafı falan istemiyorum. Şöyle bir kullanıcı adı yapıyorum size. Görüyorsunuz. Burada bizim logomuz olan, yani imzamız niteliğine gelmiş bir e, bütünlük olan K Y C G. Yani bunu buraya koyuyoruz. Buraya bir saniye, şu gitmiyor. Ha. Şuraya adınızı yazıyoruz. Şuraya da yaşınızı yazıyoruz. Yaşınızı da hitap etmek için, yani e, büyüklerimizi bilelim, küçüklerimizi bilelim diye e, ekliyorum. Burada çok güzel bir muhabbet ortamı oluyor ve e, sizlere de hani YouTube'dan yedi yirmi dört muhabbet edemiyoruz arkadaşlar. Ancak videodan videoya sizlere cevap verebiliyorum. <clears throat> Özür dilerim. E, buradan duyurularımızı yapıyorum. İşte muhabbetimizi ediyoruz, müzik dinliyoruz. Yani şuradan bot yönetimden istediğimiz müziği söylüyoruz. Şu bot arkadaşımız bize bu müziği getiriyor. Yani müzik dinleyenler bu odada duruyor. Muhabbet edenler bu odada duruyor.
Ee, burada birden fazla oyun oynayan arkadaşlar da buradan, e, oyun odalarına geçebiliyor. Hani benim oynayacağım oyun yok diyen arkadaşlar olursa onun da odasını açıyoruz yani. Ee, bu ilk aklıma gelen oyunlar benim. Ve şurada görüyorsunuz A F K odamız var. Burada aktif ama şu anda aktif olamıyor. Yani bilgisayarı açık ama şu anda aktif olamayan arkadaşlarımız da A F K odasında duracak. Buradan da fotoğraflarımızı paylaşıyoruz. Ee, buraya gelen üyelerimizden, ricalarımızdan birisi de profil fotoğraflarını logomuz yapmaları. Şu anda gördüğünüz şu logo. Burada standart üyelerimiz ve bazı V I P üyelerimiz profil fotoğraflarını değiştirmek zorundadır yazıyor bakın. Bunu detaylandırayım. Rollerimiz var arkadaşlar. Bu roller, e, sunucu içerisinde hani birbirimizin yani saygı sevgi çerçevesi içinde zaten hepimiz eşitiz ama burada biliyorsunuz ki sunucuyu yönetebilecek arkadaşları ayarlamamız gerekiyor. Bu yüzden rolleri kuruyoruz. Kurucu rolü de sadece bana ait. K Y C G ve YouTube yöneticisini, e, hak eden arkadaşlarıma ve tanıdıklarıma veriyorum. Yani mesela sizler de bu, e, rolleri alabilirsiniz. Yani Discord yöneticisi, YouTube K Y C G yöneticisi. Bunları da alabiliyorsunuz. V I P üye, e, yöneticiliğe erişememiş ama standartlıktan da üste çıkmış arkadaşlarımız için. Standart üyelerimiz kaydı yapıldıktan sonra direkt buraya geçen üyelerimiz. E, bunlar da zaten botlar. Ve şu da zaten ilk geldiğinizde kayıt bekleyen rolüne geliyorsunuz. Ben de sizin kaydınızı yaptıktan sonra bu odaları, e, kullanımınıza açıyorum. Burada bizim yönetici odalarımız da dahil. Siz bunların bazılarını göremiyorsunuz. Ve, e, buradan bana sorularınızı istediğiniz zaman iletebilirsiniz. İletebilirsiniz ve ben de bunu cevaplarım. Mesela telefon alacak arkadaşlarımız oldu. Onlarla görüştük buradan. Mesela görüyorsunuz. Ben videoları paylaşıyorum. Yeni videomuz diye. Şuradan YouTube duyurularından. <clears throat> İşte ne bileyim. Yani her türlü muhabbeti ve soruyu buradan yapabiliyoruz. Soru cevabı. O yüzden, e, sizleri de burada bekliyorum arkadaşlar. Açıklamaya buranın linkini, e, davetini koyuyorum. Yanlış tıkladım. Heh. Buranın davetini koyuyorum. Şuradan görüyorsunuz. Yeni bir bağlantı oluştur diyorum ve bu bağlantı, yani açıklamayı zaten birazdan koyacağım. O link büyük ihtimalle değişecek. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Kayıt ol, e, katıldıktan sonra bana zaten bildirim geliyor. Ben de sizin kaydınızı yapıyorum. Sonra buradan muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz.
Ve e, bütün sorunları çözüyoruz diyeyim. Videonun sonuna gelelim. Böyle değişik bir video oldu. Herhangi bir bilgi videosu değil. E, gelecek bilgileri daha kolay almanız için bu videoyu çektim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi buraya bekliyorum. Tamamen ücretsiz. Buraya katılmak bedava. Ee, sadece sizden iki ricamız var. Bir, kanal aboneliği. İki, profil resminizi, profil fotoğrafınızı, logomuzu yapmanızı istiyoruz. Başka da hiçbir ricamız yok. Hepinizden Allah razı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Açıklamadan sunucumuza katılmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.